Arkadaşlar herkese hayırlı günler. Bakın. Bugün ne yapıyorum? Patates. Hatice Sultan şurayı eğri yapmışsın. Görüyorsunuz. Bugün Kasım'ın 1'i. Şöyle bakalım. Bugün biz burayı çapa makinesiyle sürdük. Güzel tavlandı. Bunlar patates erken patatesimiz. Şu pembe. Bakın. Şöyle açıldığı zaman pembe çıkıyor. Sarı patates, pembe patates. Geçen sene patatesi çapalanmasını falan çektim size ama o zaman böyle yapılışını falan çekmemiştim. An ve an ben size ilerleyen zamanda nasıl olmuş, neyle olmuş, ne kadar büyümüş vesaire böyle yansıtmaya çalışacağım inşallah. Bakın 3 ark bu tarafta var. 3 tane bu tarafta. Karşıda halam diziyor. Ben şimdi bunları kapatacağım. Kapatmaya başlayacağım. Bunun her saniyesini bitişinden bellemesine, köklenmesinden hasatına kadar inşallah videoyu çekip çekip ben size göstereceğim. Kazmamız nerede? Evet, ben patatesi kapatmaya başladım. Bu şekilde görüyorsunuz. Toprak zaten kum gibi. Çok güzel. Böyle. Tabii benim elimde kamerayı çekecek başka birisi olmadığı için bir taraftan hem çekip hem patates kapatıyorum. Evet, iki sırayı kapattım. Görüyorsunuz. Görünen iki sıra kapandı. Şimdi sırada burası var. Hatice Sultan patates atıyor. Dediğim gibi ben geçen sene çekemedim. Yaptım ama çekip de gösteremedim. Tek bellenin içini, kazılışını onları gördünüz de. Bu sene inşallah an ve an her şeyini çekeceğim. Patron oturuyor. <laughs> Bu yazma ne biçim bağlı şöyle. <laughs> Bak şuraya eğri yapmış. Böyle baktığı zaman
Ne?
şu baş eğri olmuş. Hele ben unutmuşum ya, oraya eğri yapmış.
Aa, sen de.
Düzen önemli. Bakın şöyle baktığımız zaman çok güzel görünüyor patatesler. Ama şimdi bunlar hiç kalmayacak. Şöyle kapatacağım. Bakın bizim toprağımız çok güzeldir aslında. Şöyle göstereyim. Bakın ayaklarımla. Bakın. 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 Elime hiç kazma almadan şimdi geldiğim yeri göstereceğim size. Biraz yerden başladım. Toprağımız bu şekilde. Kül gibi. Deyim yerindeyse. Bizim toprağımız verimli. Oluyor her şey. Maşallah. İşte bak. Şimdi o sözdeyiz. Ayağıyla komelese gen oluyor dedi hala.
Doğru.
Bakın.
Bura kayıkçılar.
Kayıkçılar dedi. <laughs> Burayı ayağımla kapattım. Gerçekten ayağımla kapattım. Şimdi ne yapacağım? Karşıya gideceğim. Çünkü de yarıdan girdim ya. Emekler yatıyor. Böyle. Ayaklarım toprakla doldu ama olsun. Çorapları çıkarıyorum zaten. Of. Seranın başına geldim. Ama ayaklarım ağrıdı. Çünkü dengeyi sağlamak da biraz zor. Çünkü bir taraftan elimde telefon. Üstünü düzleyen bari. Şöyle.
Hop. Evet. Bakın. Bir argı ayakla kapattım. Az önce halam ne dedi? Bizim toprak dedi ayağıyla kapatsan gene olur dedi. Arkadaşlar herkese hayırlı günler. Bu kadar yeter herhalde görüntü. Telefonumda arama var. Ona dönmem lazım. Patatesi ilerleyen zamanında görüşeceğiz inşallah.